Küçük bir köyde, mor menekşelerin süslediği bir evde Elif adında meraklı ve güler yüzlü bir kız çocuğu yaşardı. Kurban Bayramı'na sadece iki gün kalmıştı ve köyde tatlı bir telaş vardı. Evler süsleniyor, kurbanlar için hazırlıklar yapılıyor, fırınlardan sıcak çörek kokuları yükseliyordu. Ama Elif'in yüzünde bu sefer tam bir bayram gülümsemesi yoktu. Çünkü dedesi Hüseyin Dede bu bayram köye gelemeyecekti. Yaylada koyunlara bakmak zorundaydı. "Elifçim, bu bayram dedeni biz ziyaret edemesek de gönlümüz onunla," dedi annesi. Ama Elif'in aklında bambaşka bir fikir vardı. Ertesi sabah, bayramdan bir gün önce Elif yanına arkadaşlarını çağırdı. Zeynep, Mert ve Kerem. Hep birlikte dedesine gitmeye karar verdiler. "Bayram sadece evde sevinmek değildir," dedi Elif. "Sevincimizi yollara da taşıyabiliriz." Köy fırınından bir sepet dolusu şeker ve çörek aldılar. Anneleri bayramlık kıyafetlerini giymelerine yardım etti. Her biri eline bir selam, bir gülücük ve birkaç şeker aldı. Yaylaya giden yol kolay değildi. Yolda yaşlı bir teyze onlardan yardım istedi. Hemen torbasını taşıdılar. Bir çoban çocuğa su ikram ettiler. Herkese bayramınız mübarek olsun diyerek yürümeye devam ettiler. Her adımda bir gülücük dağıttılar. Her selamla bir kalp ısındı. Sonunda yaylaya vardılar. Hüseyin Dede bir kayanın yanında oturuyordu. Torununu ve arkadaşlarını görünce gözleri doldu. "Elif'im, siz bayramı buraya getirmişsiniz," dedi. Çocuklar dedeleriyle kucaklaştılar. Beraber bayramlaştılar. Elif dedesine en güzel şekeri uzattı. "Bu içindeki gülücükle beraber dede." O günden sonra köyde bir gelenek başladı. Her bayram çocuklar bir sevinç kervanı kurup uzaklara bayram taşımaya başladı. Ve herkes şu sözü öğrendi. Bayram sadece evde değil, kalpten kalbe uzanırsa bayramdır.